Bu indirimle hikaye çok.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tarot bakıyorum bu arada. Evet hayır şeklinde tarot baktırmak istiyorsanız hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır gerçekten açamıyorum. Sorularınız varsa tarot bakıyoruz. Arkadaşlar tarot katina. Normalde kahve falı da bakıyorum ama şu an bakımlarımız yok kahve falına. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selam, hoş geldiniz. Bu arada anneler gününüz kutlu olsun arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Ve kimse yok. Niye böyle oldu anlamadım. Neyse. Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar, günaydın ya da iyi öğlenler, iyi pazarlar. Hoş geldiniz. Tarot bakıyoruz arkadaşlar. Sorularınız varsa alıyorum. Tarot katina aşk açılım kartlarından soru sormak istiyorsanız arkadaşlar abone olup takip edin. Hoş geldiniz. Kediş selam. Arkadaşlar dedim ki çok uzun durmayacağım ama bir kahve molası verdim. Sonra devam edeceğim. Derslerim, işlerim falan var. Dedim ki sizi bir göreyim, hemen açayım. Hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Allah'ım ya. Daha gelir gelmez başladınız. Ama ben sizi artık takmayacağım arkadaşlar. Bu arada kafamda şöyle yeni bir proje var. Benden daha çok genelde o tarz videolar istemişsiniz. Onları Ağustos gibi sanırım şeye geçireceğim arkadaşlar. Derslerle ilgili, ders süreçlerim nasıl geçiyor, onlarla ilgili videolar atacağım bu arada. Ama şu anda daha hazırlamadım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydın. Soruları olanlar arkadaşlar, tarot bakıyorum. Tarota inanıp inanmamak size kalmış olan bir şey. Kimseyi zorlamıyorum. Her şeyin doğrusunu, gerçeğini Allah bilir. Onun dışında sadece bu kartlar bilinçaltı okuması için. Merhabalar Muhammed, merhaba. Hoş geldiniz. O şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar sizinle gerçekten muhatap değilim. Bazı kötü yorum yapanlarla. Onun dışında ilgilenenlere bakıyorum zaten. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi hafta sonları. Selam, hoş geldin. Bu arada sen az önce hem bana hakaret edip hem selam nasıl diyebiliyorsun? Anlamış değilim. Master Atsı, ilgileniyorum ama senle. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum ama sosyal medyadan birileriyle tanışmayı düşünmüyorum. Hatta şu an mümkün olduğunca biriyle tanışmayı düşünmüyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sorularınız varsa Kübra, saygılı ol lütfen. Merhaba, hoş geldin. Selam arkadaşlar. Of, bu yayın niye böyle oluyor ya Rabbim ya. Merhaba Nazım sanırım. Hoş geldin. Kübra, seni sessize alacağım. Çok saygısızsınız arkadaşlar. Gerçekten ben size hiçbir şey yapmadım halde bu kadar saygısızlık, gerçekten bir şey diyemiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, o kadar yayını açtım, kimse yok yayında.
Merhabalar Emoli, hoş geldiniz. Selam verdim size ama siz cevap vermediniz bana, küstüm. Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Çok saygısızlık yapıyorsunuz bu arada bana burada. Yani ben size hiçbir şey yapmadığım halde niye bu şeyi görüyorum bilmiyorum. Selam veriyorum, hoş geldiniz, 5 gittiniz diyorum ama yok. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben yayınımı kapatsam ne yapsam anlamadım. Merhabalar arkadaşlar, size selam veriyorum. El sallama şeyini gönderiyorum ama siz geri dönüş yapmıyorsunuz. Sadece selam gönderiyorsunuz. Hoş geldiniz. Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş buldum. Anneler gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Selamlar bu arada. Uzun zamandır tabii açmaya açmaya unuttunuz herhalde. Arkadaşlar şu an kısalığını açtım. Bu arada isminiz herhalde Nazım herhalde. İsmin anlaşılmıyor. Ben Makedonca bilmiyorum ya da Rusça artık. Neyse. Türkçe yazarsan sevinirim. Enes, herkesin tabii ki de kendi görüşü kendisine göreceli kavramlardır düşünmek. Tabii ki de serbestsiniz ama kimsenin işine lütfen karışmayın. Burnunuzu da sokmamanızı tavsiye ediyorum. Selam, hoş geldiniz. Aleyküm selam arkadaşlar. Dilbar, beğeni yapıp sizden arkadaşlar şöyle bir şey istiyorum. Bu arada Ağustos ya da Temmuz sonuna doğru büyük bir ihtimalle size YKS serüvenimi anlatacağım. Ay konuşamadım. Onun dışında arkadaşlar yayında bakım istiyorsanız takip, beğeni, Videolarımı izleyip like, yorum, isterseniz dislike de atabilirsiniz. Hiç önemli değil. İzleyin, destekleyin. Yayında da beni takip edip abone olursanız, yayını beğenirseniz soru sorabiliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde Temmuz'dan sonra güzel videolar atacağım. Biraz yoğundum bu aralar. Hatta farkındaysanız neredeyse yaklaşık 1 ya da 2 aydır yayın açamıyorum. O şekilde düşüncem bu yönde. Ama Temmuz mu olur, Ağustos mu olur bilmiyorum. Her gün videolar gelecek. Bu arada hani farklı farklı motivasyonlar. Daha çok siz sanırım ASMR videolarımı beğenmişsiniz. Onları atacağım. Bugün gelecek bir tane. Diyecek lafım yok. Dediğim gibi sizle uğraşamam. Kötü yorumlarınız kendinize. Artık öyle bir karar verdim. Size de sinirlenecek değilim. Sinirlenemeyeceğim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yorumları birazdan kapatacağım. Çünkü çok boş konuşuyorsunuz. Hiçbirinizin yorumlarını okumayacağım. Sorusu olan varsa arkadaşlar takip beğeni yaparlarsa sevinirim. Artık yayınlarda daha bir tık sakin kalmayı amaçlıyor ve hedefliyorum. Çünkü başarılı olmak istiyorum. Sessizlik size şey yapar arkadaşlar. O yüzden en büyük ceza sessiz kalmaktır. Bunu da sakın unutmayın. İstediğinizi yazın. Hiçbirini okumayacağım arkadaşlar. Hoş geldiniz Tülay. Hoş geldin. Tülay terfi alacak mı? Arkadaşlar sorusu olanlar yazsın. Boş yapacaklar çıksın. Çünkü uğraşamayacağım sizin seviyesizliğinizle. Arkadaşlar seviyesiz, cahil, boş konuşmanızla uğraşamam. Anladınız mı? Çıkmak istiyorsan çık. Yayınımı işgal etme. Ne işin var o zaman? Çık yayından. Tülay terfi alır mı? Ya yürü lan.
Tülay terfi alır mı? Manyak manyak şeyler. Uğraşıp duruyorsunuz. Bakın arkadaşlar, buradan sesleniyorum. Genel olarak yayınlarım duruyor. Kayıt altında. Kimseden çekindiğim, gocunduğum yok. Benimle uğraşan şahsiyetler, şahıslar, arkadaş çevrem olabilir, akrabalarım olabilir. Siz beni her gün burada izlemeye devam edeceksiniz. Çünkü siz de beni kıskanıyorsunuz ve ben o kadar başarılı olacağım ki siz bu zamanları çok arayacaksınız ama mumla. Bakalım o zaman beni bulacak mısınız? Ben size söyleyeyim, benimle ben olsam iyi geçinirdim. Ama siz kaybedersiniz. Ben asla kaybetmem. Bunu da bilin. Yaparım görürsün. Kime bakıyordum? Terfi alacak olan birisi. Arkadaşlar büyüden anlamıyorum ama manifestlerim var. İsterseniz yapmamı isterseniz fiyat bilgisi verebilirim size. Yapıyorum çünkü. Niye yalan söyleyeyim? Yapmıyorum desem yalan olur. Ama büyü yapmıyorum ben. Sadece yaptıklarım manifest. Zaten o tarz videolar da gelecek. Yani korkulacak bir şey yok bunlarda. Sadece enerji çalışması. Atıyorum birini mi seviyorsun? Manifestliyorsun, anladın mı? Böyle kağıda yapıp yazıyorsun ya da suya atıyorsun, yakabilirsin. Bunda korkulacak ya da aa bu işte büyücü falan, korkulacak hiçbir şey yok. Herkes yapıyor. Açın bakın manifest videolarını. Kağıda yazıyorlar, yakıyorlar. Tamam işte o kişiye atıyorum evliliktir, nişandır. Bunlar büyü değil. Büyü yapanlar hacı hocalar. İşte ne deniyor onlara? Arkadaşlar of, tılsımlarla yapıyorlar onları. Onlardan korkmanız gerekiyor. O manifestler yapanlardan korkmanız gerekmiyor. Bana göre. Hoş geldiniz. Random musun? Her neysen. Yürü ya. Manifest büyü değil. Araştır bak. Manifest büyü değildir. Arkadaşlar. Zaten çoğu insan, herkes artık kadın erkek fark etmeksizin yapıyor. Ama büyü değil. Bakın büyü, yani büyü değil, anladınız mı arkadaşlar? Manifest farklı, şey farklı. Durun ben bir yayını bir daha açacağım. Hoş geldiniz. Evet hayatım, KPSS ile olabilirsin. Manyak mısın nesin? Gerizekalı.